Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Wolf Among Us, yani aramizdaki kurt. Şimdi bu oyunda, bu oyunu Telltale Games yaptı ve e, aynı zamanda Walking Dead'in yapımcısı ve tabii ki hikayeli bir şekilde ilerleyeceğiz. Hikaye tabanlı bir oyun. Tabii ki seçimlerimize göre hikayenin gidişatı şekillenecek. Biz ne cevaplar verirsek ona göre şekillenecek. Hikaye ona göre de ilerleyecek. Şimdi bu oyuna başlamadan önce oyun çeviri nokta com'a ve teknogame nokta net'e teşekkürlerimizi sunuyoruz Türkçe altyazı için. Şimdi oyuna başlayalım. Ben çok heyecanlıyım. Bu tarz oyunlara bayılırım. Çok fazla övüldü. Çok fazla methedildi. O yüzden ben de kanalımda yer ayırmak istedim. Şimdi bir başlayalım. Bir giriş yapalım. Farklı bir oyun. Yani e, Wolf diye bir film vardı. Dizi vardı galiba. Adını bilmiyorum şu an. İzlemedim. Hiçbir şey izlemedim ama farklı modda oyun olduğu için herkes tarafından önerildi diyelim. Çoğunlukla olumlu yanıtını aldım. Şimdi birinci bölüme başlayalım. Birinci bölüm. Birinci sezon, birinci bölüm. Bu oyun serisi seçimlerimize uyum sağlar. Hikaye seçimlerimize göre değişiklik gösterir. Bir zamanlar New York şehrinde Fabletown adında bilinen ve masal kahramanlarından oluşan bir topluluk vardı. Burada yaşayan masal kahramanları yüzünden buraya yüzlerce yıl diyardan kovulduktan sonra yerleşmişlerdi. Tılsım adıyla bilinen büyünün de yardımı ile içinde bulundukları bu gizli topluluğun sıradan insanlara karşı korurlardı. Şerif Bibble kurt aralarındaki huzuru sağlamaktadır. Yani Bibble'ı kontrol edeceğiz.
one oh five today, again, if you missed it, a record for the day, hottest ever in June, uh, one oh three now, and that humidity looks low, but remember, the hotter the air is, the more moisture it can hold.
Telltale Games sunar. Çok güzel.
So one oh three with thirty-one percent humidity is a lot more humid than, say, seventy-three with thirty-one percent humidity, and it is muggy out there.
The Walking Dead'in başlangıcı gibi yine bir arabadayız. Yine bir taksideyiz. Bu sefer ticari takside. Walking Dead'in başında polis arabasındaydık. Wolf Among Us. Aramizdaki kurt. Kurduz. Bu şehirde kurduz. Fabletown şehrinde. Adında bir şehir yani.
Harap bina. Sandbrooks. Gece yarısından sonra.
Mister Toad?
Oh, shit. Bigby! Listen, mate, I, I know I don't look human.
Bigby.
It's a problem, I get it. I just stepped out the apartment for just a second to see what kind of damage this drunk shit is doing. Just cut me a break, yeah? I'll get me glamour first thing in the morning. Cross my arm.
Şimdi burada seçim yapacağız. Seçim.
No need to kick up a fuss.
Yani zarar vermeyeceğim.
Look, no harm done. I'll give you a pass, but listen.
Biraz iyimser olayım.
If you can't afford to look human, you're going to the farm.
Dakika bir gol bir olmasın.
It's as simple as that.
You can't send me up to live with those animals. You know what I mean.
Go see a witch. Get a glamour.
Bigby, they're bleeding me dry, mate. The quality of the spout goes down, but the rates keep climbing up. Do you have any idea how much it costs to have an entire family in glamour?
Kuralları ben koymuyorum. Benim sorunum değil. Hallet şu işi.
Then get it fixed.
Tat.
It's not complicated, Toad.
Tat.
Whatever it costs, it's worth it. You don't want me catching you out of glamour again.
Fucking hell!
Ne oluyor burada?
See? This is what I called you about, Sheriff. You're just gonna stand there?
Ha, beni bu yüzden çağırmış.
Do something, Bigby, before he completely tears up
Yukarıda bir deli var. Ne olup bittiğine bakmamız lazım.
the place.
Ne yapmamı istiyorsun?
And what exactly do you want me to do?
I want you to throw the fucking woodsman out of here, drunk shit. He's been going on like that for hours. Turn this place to dust if you let him. He's in a fucking rage. This is the last straw, Bigby.
Aa, yeter ama yani.
He has to go.
Bigby haydi. Yukarıya çıkıyorum.
Fine. I'm heading up.
Bir bakalım şuna.
Get your glamour.
Tat. Tılsımını al.
Furry prick job shite. Tell me how to spend my money.
Vay çakala bak.
Dad, the lights are shaking again.
Arkamdan konuşuyor.
What did I say? You want a big bad wolf to take you away?
Yüzüme farklı, arkamdan farklı konuşuyor.
No.
Ah Tat.
Then get the fuck back inside!
Tat. Artık nasıl okunuyorsa. Tat.
You're gonna know who I fucking am, you hear me? Hey, look at me!
Telefonu bir kapatalım bakalım.
Let go.
Şuna bakacağım. Kibrit kutusu.
Take a look.
Her şeyi incelememiz lazım.
Take a good look.
Her şeyi inceleyeceğim. At cebe. Lazım olur.
Know who I am now? Hey, look at me!
Get off of me.
Ah!
Bir girelim bakalım. Kimse yok mu? E yani açmıyorlarsa biraz sesli ilerleyeceğiz.
God damn you!
Usulüne uygun.
You know who I am now, don't you?
Whoa, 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 hey, hey!
Hey!
You've got something on your face.
Bir kadına bu şekilde vuramaz.
Fuck are you talking about, you stupid
Adi pislik seni.
I'll fucking kill you!
All right, what's going on here?
Ama şu manyağa bak. Hakkından gelmemiz lazım.
What are you gonna fucking do, huh? Get the fuck out of the way before you get the axe again.
Bu senin son uyarın. Bir daha söylemeyeceğim.
Woody, this is your last warning. If you keep on like this, I won't have any choice but to put you down.
Put me down? You got a shit fucking memory, Wolf. That's not how it went last time.
This isn't last time.
Oho.
You gonna calm down?
Yapacağım bir daha ha? Hoppa.
Had enough?
Yeter mi bu kadar? Yetmez. Bir daha.
At least make this a fucking challenge.
Bir daha.
Back off,
Yeter mi ha? Aa, sen çok olmaya başladın ama.
You're a fucking glutton for punishment.
Fuck you.
Yetmedi mi lan? Ha? Yetmedi mi? Yetmedi mi? Yetmedi mi? Yetmedi mi hala? Ha? Aa, ama balta. Olmaz. Balta olmaz. Olmaz balta. Balta olmaz.
Az ya vuruyorduk da arkasını döndürdü son anda. Öldürmek istemedi. Ama bu kadar yeter. Bu kadar ders yeter sana.
You should probably get out of here.
Bir kadına vurmanın cezası ancak böyle olabilirdi.
Look, I'm not leaving until I get what's mine.
You're not getting shit, bitch. I'll fucking put you in the ground.
Hala mı konuşuyorsun sen? Kapa çeneni.
Shut up.
Oh, fucking shit. You broke my jaw, bastard.
Bir dahakine çenesini kıracağım onu.
And still you talk.
Fuck you.
Shit.
Ne oldu burada?
What the hell is going on? What happened?
Ne oldu?
A little misunderstanding that turned into a real shit show. Don't worry, you saw the best bits.
There's more where that came from, girlie.
Oo, yanlış anlaşılma olmuş. Ondan sonra bu saldırmış ama zannetmiyorum bu adamdan.
Knock it off!
Burada ne yapıyorsun ki?
Look, this is just the start of a shitty night for me. I just need the money he owes me, then I can go.
What are you doing here?
Paraya ihtiyacı var. Herhalde borcu varmış.
These lips are sealed.
Why was he hitting you?
Neden vuruyordu ki?
Maybe you should ask him that.
I will, but I asked you first.
Ama ben sana sordum. Yani.
He asked me if I recognized him, knew who he was. I said I didn't. He started beating on me. Then you showed up, started beating on him. That about cover it, hun?
I'm the woodsman, you whore. I saved Little Red Riding Hood from this monster. I cut this fucker open and filled his belly full of uh, stones and threw him in the fucking river.
Lan hala mı konuşuyorsun sen ya?
That's who the fuck I am, you stupid bitch!
Fırlat dışarı şunu ya. Fırlat dışarı şunu.
Hey! What did I say?
At aşağı şunu.
I said be nice, or you wait outside.
Haydi. Kibar olduk. Dinlemedi. Güzel güzel konuştuk. Dinlemedi. E yeter ama. Yeter ama. Gerçekten yeter. Tatlı dil ancak yılanı deliğinden çıkarır. Bu yılan değil, dinozor. Bildiğin dinozor.
Ah, shit.
Aa, öldü. Öldürdük adamı ya. At at.
Hey, Toad.
My car.
Toad. Toad. Evet.
Yeah. <clears throat> Give me a second.
Oh, no, by all means. Take your time.
Araba için üzgünüm.
Uh, sorry about the car. We ended up going out the window. Couldn't be avoided.
I can't be mad at you. I called you, and you come to help. I can't be mad.
Onun arabasıymış. Kurbanın arabası mı olur Allah aşkına?
The more you help, things end up more fucked than they started.
Taksi kullanan kurbağa.
Well, at least you're not fucking dead.
Aa. Yine mi geldi? Lan yine mi? Bu ölmemiş bu. Hadi.
Quit fucking around!
Hadi ama. Gerçekten çok fazla basmam lazım.
I know you're fucking in there. Come on out, you fucking dog. I'll put you out of your misery.
Adam öleceğiz. Bir şeyler yap. Öleceğiz.
You fucking mongrel. You ignorant fuck. Come on out, Wolf.
Hadi ama. Aha kırmızı oldu. Sarı oldu. Kurta dönecek de az daha. Yoksa kalmazdı yani. Kurta dönse direkt öldü. Gerçi şimdi de öldü. Teşekkür etmeli miyim? Bir adam öldü diye üzülmeli miyim? Yanlış bir şey mi yaptık acaba? Şu an ne olacak? Bilmiyorum. Bu adam ölmüyor. Dinozordan da beter. Bu ayrı bir ejderha bu. Başka bir şey bu.
Thanks.
Don't mention it.
Teşekkür ettim çünkü ölüyordum az daha. Bu kadının adı ne acaba?
I'm just getting what he owes me. You all right back there? I mean, your eyes and the teeth. You're not really supposed to do that, are you?
Not if I can avoid it.
Great.
Zaten parasını alamayacakmış.
The guy's got an axe in his brain. He's not feeling that.
Bence de.
It's more from me. He'll be fine.
I'll kill you, you fucking bitch.
Ay yok ama yani. Böyle de olmaz ki.
Let me help you.
Adam hala yaşıyor. Bu ne ya? Nasıl bir canlı bu? İzin vereceğim.
Guy's having a bad day.
That makes two of us. I guess it's a good thing fables are hard to kill.
Suppose it is.
Zor ölen bir adam herhalde. Güçlü biri. Çek şunu. Ulan saplanmış resmen. Çek şunu, kız gidiyor. Geç, çek şunu. Şşt, kız. Adını da bilmiyorum şimdi. Arkasından sesleneceğim ama nasıl olacak şimdi? Aa dur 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 ben yakarım dur.
Come on.
Dur dur ben yakarım dur geldim geldim dur. İşte olacak ya. Bir şeyler olacak yani. Sigarasını yakayım bari. Cebimizde kibrit var ama kibriti sökmez.
Here.
Fiyakamızı bozar, olmaz.
Thanks.
Çakmakla. Adını sormam lazımdı bak.
Who do you work for, really?
Yukarıda soramadım. Camdan atlayınca aklımıza bile gelmedi.
These lips are sealed. Sorry. Hey, you like my ribbon?
Dudağın kanıyor. Güzel.
Beautiful.
Kurdelen güzel. Kızlar bayılır.
Thank you.
Övülmeye bayılır.
Güzelse güzel diyeceğiz.
Feel like we've met before.
We probably have. We all sort of knew each other at one point or another. But things change, I guess.
I guess.
Aa? Ne? Yo ama yani böyle de olmaz ki. Bu adam ölmemiş ki. Acaba kurt mu o? Kolay kolay ölmüyor. Kurt olabilir mi? Adam ölmemiş.
Stop.
Kaçmış.
We don't have to make any more of a thing out of it than it already is.
Sana vurdu ama.
He hit you. He needs to pay for that.
Bunun bedelini ödemeli.
He's got nothing to give, Sheriff, I checked.
Aa, bana şerif dedi.
Besides, I just swung an axe into the guy's head.
Şerif Buffalo.
I'd say we're even.
Bana şerif dedi. Gerçi kasabanın şerifiyim.
Maybe I should be arresting you.
I'm not gonna be doing this for much longer. So, now's your chance.
How much was it he owed you?
A hundred.
I'm guessing it'd be bad for you to show up empty-handed.
Bence de. Paraya ihtiyacı var. Sokakta mı bırakacağız?
I'll be fine.
Ona para vereceğiz ve nerede istiyorsa orada kalabilir. Bir otel kiralasın.
Let's see, I've got, uh, it's twenty, forty, seven, eight, fifty-eight.
sekiz. Hepsi bu kadar mı?
It's all I got.
elli sekiz mi?
It'll help, right?
Yüzde tamamlayamadık ama olsun.
Take it.
It's okay.
Bu kadarı da iyi.
I'll be fine. You've done enough, really.
Bak teşekkür etti o da.
Just take the money, okay?
You got me out of a bad situation back there.
Ne demek? Rica ederim her zaman.
Thanks.
I'm still gonna need a statement.
I have to go drop off what I have.
Meet me back at my office, then.
It's a little late for an office visit, Sheriff. I'll swing by your apartment.
Tabii ki.
How do you know where I am?
Neden olmasın?
You live in the smallest apartment in the Woodlands. Everyone knows that.
Good to know.
You should get cleaned up. You look like shit.
Bence de.
And I don't use that term lightly.
Bir duş almalıyım.
Some of these look pretty bad.
Wow. Tell me what you really think.
Ne düşündüğünü söyle bana dedim.
Hey, I need to tell you something.
Evet.
What is it?
Dinliyorum.
You're not as bad as everyone says you are.
Aa. <laughs> Herkes bizi kötü olarak mı biliyor?
I'll see you around, Wolf.
O kadar da kötü değiliz. Tabii iyi yanlarımız da var. Kurtlar her zaman kötü değildir. İyi yanları da vardır. Bu buna yeter. Bu öpücük, bu Fransız öpücüğü olmasa da bu öpücük ona yeter. Hikaye çok güzel ilerliyor. Yani gerçekten beni aldı içine, çekti.
Ve burada ne oldu acaba? Çakmağı yaktı. Telltale Games sunar. Ve oyuna daha henüz giriş yaptık. Daha bu başlangıçtı. Müthiş. Gerçekten müthiş. Herkesin önerdiği gibi. Çok fazla olumlu yanıt aldım. Aramızdaki kurt. Bir sonraki bölümde devam edecek. Müzik, çevre tasarımları, koreografi ve animasyonlar. Efsane. Çok güzel. Gerçekten bu oyuna bayıldım. İkincisi geleceği söyleniyor. Bölüm bir. Faith. Yani inanç. Yani oyunun birinci sezon birinci bölümü. Faith, inanç. İnanç adlı bölümdeyiz. Ormanlık Luxury apartmanları Fabletown'da. Daha geç saatlerde. Şimdi burada bölümümüze nokta veriyoruz. Nokta koyuyoruz. Buradan devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirim butonunu açmayı unutmayın. Biliyorsunuz gelişmemdeki en önemli faktör sizlersiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.